Değerli dostlar, selamlar. Bu videomuzda Bingöl'de meydana gelen 4.3'lük depreme bakacağız. Bu Bingöl, evet, 2.2. Bu depremlerin Yedisu fayı ile ilgisi yoktur. Bağımsız depremlerdir. Yani bu depremler büyük beklenen 7 büyüklüğündeki beklenen olası Bingöl depreminin öncüleri değildir. Evet, gördüğünüz 4.2'lik bir deprem oldu önceki gün. Bu depremler 4.2, bu deprem büyük Bingöl depreminin beklenen büyük Bingöl depreminin öncüsü değildir. Bunlar bağımsız depremlerdir. Çünkü küçük bir kırık üzerinde olmuştur. Evet, baktığımızda topografik haritada saat 20.14'te olmuş. Tekrar söylemek gerekirse bu deprem 4.3'lük bu deprem öncü bir deprem değildir. Belki bu bölgede 5.5'luk, işte 6'lık, 6'ya yakın depremler görülebilir önümüzdeki günlerde. Yani bu bölgedeki kırık 5-5,5 kilometre deniyor. Yani bunun üreteceği en büyük deprem 5,5-6 arasında olabilir deniyor. Korkulacak bir durum yok diyebiliriz. Evet, Muş. Fakat son zamanlarda İran'daki depremler, işte Doğu Anadolu fayını, işte Arap levhası.